Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vehicle Legends'e devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. O zaman hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugün bir önceki videoda da istediğim Pagani'yi alacağım. Önceki videoda hatırladığınız gibi yeni güncellemeyi ve Ferrari almıştık. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Ferrari almıştık. Bir de şu araçları almıştık hatırladığınız gibi. Rolls Royce vardı böyle. İçi de çok güzeldi gördüğünüz gibi. Daha sonra işte o Mercedes vardı gördüğünüz gibi. O da çok güzeldi böyle. Bir de Porsche vardı. Bunun da üstü açılıyordu böyle şöyle. Göstereyim. Niye açılmadı ya? Allah. Evet, oyun bozuldu. Neyse işte bunun da üstü açılıyordu. Heh, tamam şimdi oldu. Gördüğünüz gibi üstü açılıyor. Bura çok güzeldi böyle. Arkadaşlar bugün bir önceki videoda istediğim Pagani'yi alacağız. Gerçekten heyecanlıyım. Şu Pagani değil bu arada arkadaşlar. Bu Pagani 3,5 milyonluk daha güzel ve farklı bir Pagani. Bizim alacağımız ucuz olan, çok fazla pahalı olmayan Pagani. Çok da hızlı sayılmaz. Onu hız için değil, Pagani'yi seviyorum. Gördüğünüz gibi Pagani'miz burada. Bunu alacağız. Şöyle aç diyelim. Arkası çok güzel. Motoruna bakın. Şöyle göstereyim. İçi de böyle. Çok güzel bu araba. Kapat diyelim. 415, maksimum 415 kilometreye kadar çıkıyor. 0 100 1.4 saniye. Frenlemesi %71, %71'e çıkıyor. Yol tuşu da %58'e çıkıyor. Pagani çok güzel bir araç. O 3,5 milyonluk Pagani şu. Gördüğünüz gibi bu pahalı olan Pagani ve çok daha hızlı tabii ki. Ama bu fazla pahalı. Ona para biriktirmek gerçekten çok zor. Ben bu Pagani alacağım. O zaman hemen alalım. Şimdi bayiden çık diyelim. Allah. Tamam. Şöyle sesleri de açalım. Sesler geldi mi? Daha çok ses açalım. Şimdi işte bu Pagani'miz geldi. Daha çok açalım sesi ya.
Şöyle yeter. Uuu, Pagani çok güzel. İçine falan bakalım. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bunu modifiye edecek para kalmadı. Ondan dolayı mecbur modifiye edeceğiz. Işıklarını açalım. Üf, şekil. İkinci spor arabamız bu arada. İkinci videolarda aldığım spor araba. Yoksa Bugatti araba bildiğiniz gibi. Şu an bir sürü spor araba var. Arkadaşlar bir sonraki videoda ne isterseniz bir şeyler yazabilirsiniz yorumlara. Ben de farklı bir şey düşünüyorum. Belki onu yaparız. Fazla araba ama ucuz. O arabalar o kadar da pahalı olmayacak. Milyonluk araba olmayabilir. Öyle. O zaman şöyle yarış pistlerimize, yarışlarımıza katılmaya başlayalım. İlk önce drag yarışı. Arabanın ön tarafı çok güzel ya, şu farları. Şuna bakın. Vallahi bırakın Pagani'ye gitsin. Arkadaşlar bu Pagani'de tek üzüldüğüm şey arkası ya. Egzozlar da iyi ama farları eksik. Farları da yapalım ama tam bir Pagani. Evet, tren otoban yarışı. Oo. Bakmıştık zaten 375 kilometre ama bir de basarak bakalım. Allah Allah. Nitro diyorum. Yay. Gördüğünüz gibi 375'te takıldı. Tabii bunu daha çok güçlendiririm. Videolarda değil ama başka zamanlar güçlendiririm. 415 bastırırım bu arabaya. Bayağı da hızlı olur. Yani yarışlarda ara sıra kullanırım. Böyle gezinirim de bu araçta. Gayet güzel. Bu Corvette var. Ama